Elifçe lezzetli tariflere hoş geldiniz. Bugün formuna dikkat edenlere, sağlıklı yaşamayı tercih edenlere şekersiz, unsuz 5 dakikada yapabileceğiniz pratik bir truff tarifi vereceğim. İyi seyirler. Malzemeler: 1,5 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı irmik, 3 yemek kaşığı yulaf ezmesi, 2 yemek kaşığı bal, 1 tatlı kaşığı kakao, 1 tatlı kaşığı tarçın, badem içi, süslemek için fındık içi, kakao, hindistan cevizi. Yapımına başlayabiliriz. Tenceremize sütümüzü ilave ediyoruz. Yulaf ezmemiz ve irmiğimizi ekleyerek karıştırıyoruz. Karışıma balımızı ekleyerek kaynayıp yoğunlaşana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Kakao ve tarçını ekleyerek karıştırıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan karışımdan elimizle kopararak topçuklar oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz topçukların orta kısmına badem yerleştiriyor ve yuvarlıyoruz. Dışını süslemek için kakao, fındık veya Hindistan cevizini buluyoruz. Bu şekilde malzeme bitene kadar işleme devam ediyoruz. İsteyenler bu aşamada farklı malzemeler de kullanabilir. Tamamen tercihinize kalmıştır. Çok düşük kalorili olduğu için kahvelerinizle veya çaylarınızın yanında rahatlıkla tüketebileceğiniz bir atıştırmalıktır. Severek tüketeceğiniz truflarımız servise hazır. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, tarifi beğenmeyi, sofranıza lezzet getirmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.